Aleyhisselam'ı evet. Neydi dışarı çıkaran? Yasak meyveden yemesi. Şeytanı çıkaran neydi? Secde etmekten çekinmesi, kaçması. Secdeden kaçınan insan Allah'ın huzurundan kovulur. Harama dalan insan farkında olmaz ama Allah'ın huzurundan kovulur. Sen her türlü haramı işle, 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 sonra gel burada Müslümanlara çat. Kovulmuşsun, farkında değilsin. Onun için Ali Haydar Efendi ne buyururdu? Bu ayeti çok okuyun. Rabbena, ey Rabbimiz, dün yaptık bunu. La tuzigh kulubena. Allah'ım ne olur kalplerimizi çevirme ya Rabbi. Kaydırma ya Rabbi. Ba'de iz hedeytena. Allah'ım bize hidayet verdikten sonra bizim kalplerimizi çevirme ya Rabbi. Ve heblena, bize hibe et tarafından. Evet, inneke entel vehhab. Zira sen karşılıksız verenlerin en hayırlısısın Allah'ım diye. Değerli kardeşlerimiz, evet, bu ayeti çok okuyalım. Bu duayı çok okuyalım. Sakın kendimize benlik vermeyelim. Düşmez kalkmaz bir Allah'tır. Ne olur ya Rabbi, tut elimden Allah'ım. Beni bana bırakma. Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi göz açıp kapayıncaya kadar nefse uymaktan sana sığınıyorum Allah'ım diye. Ne olur arkadaşlar. Bakın ölüm var. Allah için toparlayalım. Yarın bir deprem olur, bir anda bu kadar insan gider. On binler gider. Gitmiş zamanında. Yüz binler gider gitmiş zamanında. Ama kim ne hal üzere ise o hal üzere gidecek. Herkes ahirete pişman olacak. Ne olur pişmanlığımızı aza düşürmek için biraz daha toparlayalım. Biraz daha ibadete verelim kendimizi. Biraz daha Rabbimize duaya verelim. Bizim varımız yoğumuz her şeyimiz duadır. Bırakın inanmayanlar inanmasın. Bize inananlar yeter. 313 kişi ya Bedir'de. Bedir'de 313 kişi dünyaya hakim oldu. Efendi Hazretleri buyurmuş ki onların itikat amelinde, samimiyetinde 313 kişi olsun tüm dünyaya hakim oluruz Türkiye olarak. Yok. 313 tane adam gibi Allah adamı yok şu memleketimizde.